Güney Kore'ye gidemiyorum ama yemeklerini çok seviyorum diyorsanız Güney Kore'yi evimize taşıyalım. Bildiğiniz üzere ben işte Güney Kore yemeklerini falan evde de yapıyorum, değil mi? Peki bunu nasıl yapıyorum? Düzgün alışveriş yaparak. Yani normal marketlerden çok fazla alışveriş yapmıyorum. Mümkünse bulduğum gurme marketlerden. Gurme bulamazsam da e, gördüğünüz bu marketten alışveriş yapıyorum. İçeride çekim yapabilir miyim bilmiyorum ama aldıklarımı size göstereceğim. Tadan. Bir tane daha mı? İki tane alalım. Susam ya. Of, yüz otuz beş lira olmuş. Susam ve soya yağı karışımı olmuş ayrıca. Ama seviyorum. Güzel. Tadı güzel. Kokusu müthiş. Daha büyüğü zaten yok ki. Var mı? Aa, var. Daha büyüğü ama bin üç yüz on T L. O yüzden no. <laughs> Evde kullanıyorum ayol, ne yapayım. Üzdü. Bu arada burası çok kalabalık. Video çekmeye birazcık utandım. Çok azıcık. Minnacık. Soya filizi aldım ama bunun ışığı asla görmemesi lazım. Buna dikkat edin alırsanız. Yoksa mahvoluyor. Hepsini çöpe atarsınız. Gördüğünüz gibi böyle gözüküyor. Çin marulu olmadığı için Japon turbu aldım. Japon turbuyla kimchi yapacağım.
Balık sosunu da bulamadım. İnternette vardı Allah'tan, onu hani sepete atmıştım. İnternetten söyleyeceğim. Şimdi de son olarak listemde yok ama glutensiz böyle ramen bir şeyler falan bulabilir miyim diye bakacağım. Glutensiz beslenmem gerekiyormuş. Bu konuyu isterseniz sonra konuşuruz. Yetişkin olduğunuzu nasıl anlıyorsunuz? Ben şöyle burada eğlenebildiğimi fark edince. Çok keyifliyim şu an. Aşırı keyifliyim yani, anlatamam. Saçma sapan şeylere bakıyorum. Asla almayacağım şeylere bakıyorum. Mesela nohut haşlamışlar ve satıyorlar. Müthiş değil mi? Belki de alırım. Neden almayayım? Müthiş. Şu an bunu alıp eve götüresim geldi ya. Alıyorum alıyorum yetmiyor ya gerçekten. Müthiş bir <laughs> efsane bir şey. Ve sarımsak turşusu, oh my god. Bayılırım. Evet, acıktığımı anlamış oluyoruz. Açken alışveriş yapmayın arkadaşlar. Tam böyle tokken sepetimi doldurdum. Acıkmaya başlayınca böyle gözüm saçma şeylere gidiyor. Kayıyor. Aa, Makedon biber turşusu varmış. Bir canım çekmedi değil. <laughs> Ve sonuç olarak bitti. Canım. Evet. Alışveriş yaptım, çıktım. Taksi bulamadım. Ve e, açıkça hani söyleyebilirim, çok fazla bir şey tutmadık. Korktuğumun üçte biri tuttu diye açıklayayım. Müthiş, şu an tek sıkıntı elimde kahve var. <laughs> O kız olmak zorunda mıydım gerçekten? Elimde kahveyle neden alışverişe geldim? Yani elim kolum dolu, taksi bulamadım, yola çıkacağım. Mecburen yolda taksi bulmaya çalışacağım. İnşallah hava buz gibi, ben poşetlerle eve otobüs motobüs yürüyemem yani. Eve geldik. Ve kalite kontrolden geçiyor şu an ürünler. Mars, ne düşünüyorsun? Tamam, çok abartma. Abartma. Orada sana göre bir şey yok ki ya. Yok yok. Şş. Eşko, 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 eşko. Tamam, yok bir şey orada. Git. Tamam, abartma. Şş. Bu kadar da görev aşkı işte, görüyor musunuz? Çocuğum. Kafana taktım.
Peki şimdi eve geldim. Poşetleri açtım, yerleştirdim. Ama akıllarda tek bir soru. Bu makyaj kolay çıkacak mı? Şu göz kalemi ve eyeliner birleşimi. O zaman Maruderm temizleme yağını test edelim mi? Hep beraber. Buyurun. Evet. Hazır mıyız? Ellerim kuru ve temiz. Herkes uyudu, saat iki buçuk. Şşt. Kaç pompa almam lazım? Bir, iki, üç. Bastırmıyorum. Sadece şöyle hafif hafif, çok böyle kibarca. Çünkü cildim zaten hassas. Tam bu kadar da fısıldamama gerek yok galiba. <laughs> Gözümü açarsam alevler içinde kalacağım. Aslında bu yağ kozmet kadar yakmıyor. Kozmet Atopia'nın yağı gözü daha çok yakıyor. Ama yine de mesela bu yağı da bu kadar açabiliyorum. Ama kozmette hiç açamıyorum. Gözüm mahvoluyordu. Ve bulanıklaşıyordu gözüm. Bak şimdi yanmaya başladı. Ama mesela kozmet yağındaki gibi gözümü bulanık yapmıyor yani. Olsun. Buna da şükür. Güzel. Temiz. Mis. Biraz da elime su alıp aktif hale getirdikten sonra çok azıcık suyla bir on on beş saniyede böyle, hatta mümkünse otuz saniye yıkıyorum. Evet. Oha! O makyajın hepsini temizledin mi? Sen manyak mısın? Tam da yeni kutusunu sipariş ettiğim anda bayıldım. İkinci aşama. Bu güzelliğin hatırına Maruderm'le devam ediyoruz. Müthiş, gerçekten beklemiyordum. Şakasız. Beraber deneyelim diye yaptım ama gerçekten beklemiyordum. İki pompa, çok fazla bile gerek yok. Bu da çok bereketli ha, bitmiyor. Maruderm sponsor falan değil arkadaşlar. Sadece çok seviyorum. Bak. Bu yapısı var ya, müthiş bir şey bak. 진짜. Bu köpükle de en az bir dakika, en az. Yalnız rimel kalmadı ya.
Bir şey diyeyim mi? İşbirliği değil, bir şey değil. İnanın veya inanmayın, önemli değil. Ama söyleyeceğim. Kozmet'te, Kozmet yağını çok severek kullandım bir süre. Güzel temizliyordu ama gözlerimi mahvetti. Kullanan varsa yoruma yazın ama Kozmet'le yüzümü temizledikten sonra bir gözümde bulanıklık falan oluyordu. Bunda öyle bir şey yok. Hafif bak kızardı, çok hafif, çok hafif. Zaten yorgunum, o da var ama şey yani. İyiyim, görüyorum. <laughs> Cilt bakımımızı yapıp uyuyalım. Videoyu kapatırken şundan birazcık bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz üzere evde kendi Kore yemeklerimi kendim yapabiliyorum. Daha önceki videolarımda görenler de vardır. Kimbabından tut da kimchisine kadar her şeyle yapabiliyorum. Şu ana kadar beceremediğim tek şey tteokbokki oldu. O da ne pirinç ununu bulabildim ne de gochujang'ı bulabildim. Artık gochujang'ı buldum. Sipariş ettim, geliyor. <laughs> O açıdan çok mutluyum. Bir de şey eklemek istiyorum. Eğer benim gibi bu yemeklere meraklıysanız ve gerçekten oradaki birebir lezzetini bulamayabiliriz. Okey. Sıkıntı yok. Reklam gibi gözükmesini istemiyorum ama yapacak bir şey yok. Metro Market veya büyük böyle e, Carrefour'ların bazı büyük marketlerinde de var. Gurme lezzetler satan yerlerde bulabiliyorsunuz. Ve hatta şöyle bir şey de var. Çoğu zaman Metro Market'e ben aylık falan gidiyorum, işte alışveriş yapmaya gittiğimde Koreli insanlarla, işte Asyalı, Koreli, bugüne kadar Taylandlı biriyle tanıştım, Koreli biriyle tanıştım. Ha, onlar da oraya geliyor zaten alışveriş yapmaya. Onlar da evinde pişireceği yemeklerin malzemelerini oradan almaya geliyorlar. Hatta Koreli bir abiyle tanışmıştım, demişti ki o da evet ya her şeyi yok, keşke hepsini getirebilseler. Ama what the fuck? Ne yapıyorsun? Ama yine de yani hiç olmaya da bilirdi. Ve bu arada metronun başka şubelerinde, internet şubelerinde vesaire kendi dünyanızı kendiniz yaratacaksınız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. İmkanlarınızı her zaman zorlayacaksınız. Damak tadın bir tık yukarıdaysa, bir tık farklıysa ona uygun alışveriş yapmak zorundasın. Çünkü kendi gerçekliğimizi kendimiz yaratıyoruz. Ya ben o kadar alıştım ki normal pişen yemekler bana lezzetli gel, yani lezzetsiz demeyeyim de şey <laughs> psikopat şey yani Böyle mesela pilav falan olunca evde mesela yanına bir yosun veya kimchi arıyorum. Bak yemin ederim abarttığımdan değil. Arkadaşlarım, çevrem de buna şahit yani. Bir doymuyorum. Bir böyle ya of bir kimchi olsaydı falan yapıyorum, anladın mı? Bugün Metro Market'ten alışverişimiz bu kadardı. Eğer videoyu beğendiysen kanalıma abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı lütfen unutma. Böylece daha fazla senin ve benim gibi kişilere ulaşabiliriz. Böyle kendi aramızda bir halimizde takılalım istiyorum. Ben çok mutluyum. K-beauty, işte Kore yemekleri, Asya mutfağı falan. İzin verir misin? Beyefendi. Beyefendi. Ben halimizden çok mutluyum. Umarım artarak, katlanarak büyümeye devam ederiz. Normalde parmak sokmayın dediğimi biliyorum da bitmek üzere. O yüzden. Gidiyorum ben. Birazcık Family Guy izleyip uyumaya çalışacağım. Şu beyefendi izin verirse tiplerini görüyor musunuz? Tam şımarma saatleri geldi. Yani gecenin bu vakti buna bir şey oluyor. Sizi seviyorum. Kendinize dikkat edin. Birlikte başaracağız bir şeyleri. İnanıyorum ben.